Yarış pistinin kapıları açıldığında atlar, 3000 metrelik parkurda yoğun bir rekabete başlar. 5 ve 10 numaralı atlar hızla öne geçer ve diğerlerinin önünde ilerlemeye başlar. 6 ve 9 numaralı atlar ise onları takip ederek aralarındaki farkı kapatır. Seyircilerin tercih ettikleri atları tezahüratlarıyla destekleyerek atmosfer dolmaktadır. 2 ve 10 numaralı atlar arasında sıkı bir yarış gelişmektedir. Yavaş yavaş 2 numaralı at diğerlerinden öne çıkmaya başlar. Seyirciler enerjileriyle atları coşturarak yarışın heyecanını artırır. 6 ve 9 numaralı atlar önemli ölçüde hızlarını artırır. 4 numaralı at ise güçlü bir başlangıç yapar ve dikkat çekici bir güce sahip gibi görünür. 9 numaralı at, 6 numaralı atı başarıyla geçerken rekabet inanılmaz derecede yoğundur. 7 numaralı at da hızını artırırken, 9 numaralı at diğerlerinden önde giden 6 numaralı atın hemen arkasındadır. 4 numaralı at tüm hünerlerini sergileyerek kendini 3. sıraya taşır. Bazı atların enerjilerini final aşaması için stratejik bir şekilde sakladığı görülüyor. En zorlu bölüme ulaştık. 9 numaralı at kararlı bir şekilde liderliği sürdürüyor, onu ikinci sırada 6 numaralı at ve 3. sırada 4 numaralı at takip ediyor. Geri kalan grup, 7, 5, 3, 8, 1, 2 ve 10 numaralı atlar, bu sırayla takiplerine devam ediyor. 7 ve 5 numaralı atlar hızlarını istikrarlı bir şekilde artırarak zafer için kararlı bir mücadele veriyorlar. Ancak, henüz bu yarışın sonucunda kimin kazanacağını tahmin etmek için çok erken. 7 numaralı at, gruptan öne çıkmayı başarıyor ve etkileyici bir hızla ilerliyor. O arada, 3 numaralı at güçlü bir şekilde koşarak bitiş çizgisine odaklanmış durumda. Ne kadar heyecan verici bir yarış olmuş. Hangi atların galip geleceğini tahmin etmek zor. Seyirciler tezahüratları ve hissedilebilir enerjileriyle atmosferi doldurdu. Vay canına! 8 ve 4 numaralı atlar diğerlerini tek tek geride bırakıyor. İnanılmaz bir enerjiye sahip gibi görünüyorlar. Bu yarışı kazanacaklar mı? Şu an için herkesin tahminine kalmış. 1 numaralı at, adeta bir gölge gibi onları yakından takip ediyor. Acaba 4 numaralı atı da geçmeyi başarabilir mi? Sonunda 4 numaralı at zaferi elde ediyor, 1 numaralı at ikinci sırayı alıyor. 8 numaralı at 3. sıraya yerleşiyor. Onları takiben 7, 3, 5, 10, 9, 2 ve 6 numaralı atlar sırasıyla finiş çizgisini geçiyor.